Abi var ya, şimdi yirmi yaşında olacaktım. O zaman her şey çok farklı olurdu biliyor musun? Ne olurdu ki? Ne yapardın yirmi yaşında olsan? Sosyal medyada içerik üretir, sağlam bir şekilde yükselirdim. Şu anda belki milyonlarca abonem olurdu ve çalışmama bile gerek kalmazdı. Sevdiğim işi yapmış olurdum. E abi şimdi yap şimdi gir. Hem imkanların da daha iyi şimdi. <laughs> Yok be abi. Her şey zamanında güzeldi. Yani o zamanlar yapsaydım şimdi milyonlarca abonem olurdu. Yükselmiş olurdum ama şimdi herkes içerik üretiyor. Şu an yükselmek zor. Yani o zamanlar yapsaydım olurdu. Ne değişti abi? Şimdi yap, şimdi uğraş, e şimdi üret. Ya öyle de vakit geçti be. Hani zamanında yapacaktık abi. Hani zamanında olsaydı şu an yükselirdik ama e, geçti o yani artık. Yani şimdi başlasan bir dört beş yıl sonra o milyonlarca aboneye ulaşsan bu seni mutlu etmez mi? Bence eder yani, sonuçta yine de hayaline ulaşmış oluyorsun dört beş yıl sonra olsa da. Yok yani her şey zamanında güzeldi abi. Şu an yapsan da o yükselişi, o ivmeyi yakalayamazsın yani. Ya bırak Allah aşkına ya. Senin hayallerin için fedakarlık yapacak bir cesaretin yok. Korkaksın, tembelsin. Sürekli suçu geçmişe atıp duruyorsun. Ulan elimde sihirli bir değnek olsa seni yirmi yaşına göndersem sen yine aynı hataları yapar, yine cesaret edip o işlere atılmaz ve yine geçmişe sitem ederdin. Çünkü sen bir korkaksın.